Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle e, A A oynuyorum. Hmm, kaldığımız yerden devam etmeyeceğim. Çünkü bu bölümde A A'nın hilesini göstereceğim arkadaşlar size. Ben normalde yüz dördüncü bölümdeyim. E, seksen dördüncü bölümü nasıl geçmek istiyorsanız. E, seksen dördüncü bölüm çok kolay arkadaşlar geçmek. E, seksen dört e, arkadaşlar. Şimdi ben gösteriyorum size. Şu choose level yazıyor arkadaşlar. Yukarıda sol, e, solun en yukarısında işte. E, oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Replay level yazıyorsunuz. bir yazıyorsunuz. E, biz şimdi arkadaşlar yüz sekiz değil de seksen dörtte farz edelim. seksen dört olarak farz edelim. E, bir gördüğünüz arkadaşlar birinci leveldeyiz. E, choose level arkadaşlar. Choose level ile e, şurada oynatma şeyi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? E, nasıl göstereceğim bilmiyorum ama e, rate yazıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Rate. Rate'nin üstündeki oynatma şeyi, yani birinci bölümü açma şeyi. E, choose level'le level'le e, choose le-, level'le sol üst, sol üst köşedeki yani onunla oynatma şeyine, birinci bölümü oynatma düğmesine aynı anda basıyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç. Böyle bastınız arkadaşlar. İkisini birden basıyorsunuz aynı anda ve önünüze böyle bir tablo çıkacak. Ee, böyle arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Ee, replay level değil de play, e, play current level, level yazıyor. Ona basıyorsunuz ve işleminiz tamamlandı. Şimdi bunları geçiyorsunuz. Bunu rahat bir şekilde geçiyorsunuz ama geçmeniz lazım. Geçmezseniz bölümünüz geçmez. yüz ona geçtim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. yüz sekizdeydim, yüz ona geçtim. Tekrar yapalım isterseniz. Ama e, ben bu şeyi görmek istiyorum, yüz onuncu leveli. Bir dakika. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Belki geçeriz. Puh. Tam üç tane kalmıştı. Neyse tamam, gördüm. Ee, çek, tekrar choose level diyorsunuz. Replay. Birinci level açıyorsunuz ve birinci leveli başlangıcına e, başlamak için yani e, oraya basıyorsunuz. E, ben basayım arkadaşlar ve yanayım hemen. Yandım. E, yani şunla heh, e, onunla arkadaşlar başladığım yerlerle choose level'e basıyorsunuz. Yani buna basacaksınız. Cancel diyeyim. E, ikisine birden basacağım çünkü. bir, iki, üç. Ha, basamadım.
Basamadığınız zaman yanın hemen. Geri gelin. Ee, birinci, sadece birinci level ol, birinci levelde olmuyor çünkü e, arkadaşlar. E, sorunuz buysa eğer. Birinci levelde olmuyor sadece. E, birinci level çok kolay olduğu için birinci leveli seçiyoruz biz. E, şöyle bir, iki, üç. Arkadaşlar ikinci levelde, üçüncü levelde, beşinci levelde, altıncı levelde, dördüncü levelde fark etmez. İstediğiniz leveli seçebilirsiniz. Hmm, ben birinci level seçiyorum kolay olduğu için. Tak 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 tak. Öbür leveller çünkü zor olduğu için alın işte yüz on bire geçti. Oo, hızlanıyor. Speed diyor çünkü arkadaşlar. Oo. Gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar. Ee, anlamadığınız bir sorunuz varsa yorumlara atın. Ee, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.